Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, okul malzemelerinin part ikisi geldi ve çalışma masam. Bunu kurduk. Bunu tabii ki çekemedim maalesef. Çünkü telefonum şarjdaydı. Ama şimdi part ikisini çektim.
Gözünü yiyormuş.
Bak. Arka, bakın arkadaşlar. Bak. Şura çalışma masam.
Yok yok. Annemin bir arkadaşına
Kamerayı biraz daha yana mı çeksem?
Annemin
Tamam oldu şimdi. Bakın şimdi.
Orayı ara, burayı ara, yok
Buralar, bur buram çalışma masamız, buralar falan.
uğraşıyoruz.
İşte.
Karşıyaka'ya arada bir geliyorum.
Şimdi burası da kitaplığım.
Yani o kadar arada değil ki ayda bir diyeyim artık.
Bu da elektrikli malzeme.
Giderim var diyorum. Hatta onun bir tanesi daha getireyim
Neyse. Şimdiden başlayalım da. Neyse dur.
orada.
Başladık.
Şey
Düşmeyeceğim deme.
şartları uymuyor sana. Yani herkesle kavga etmek durumunda ve sinirleniyorum.
Lütfen düşeyim deme bak. Kim şey yaptı bunu ya?
Çer çöp gördüğüm zaman çok sinirleniyorum. Arabamız bizi çok götürür var ya.
Bak şimdi.
Arabamız hiç çünkü biz hiç çöpü dışarıya atmayız.
Zaten böyle mi? Arkasında şey var.
Toplayalım da gelmez aklımıza ama dışarıya atmayız yani.
Bunun içine hayatta bir şey konulmaz.
Buraya topla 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 anasını satayım benim dükkanın önü çöp.
Acayip korktum ben.
Uçağın buraya geliyor.
Bunun içinde zımbalar falan filan işte. Zımba telleri. Şuraya.
Ben akşamları hep yürüyordum burada.
Şimdi. Tamam.
Ben her akşamüstü saat yedide yürüyüşe çıkıyordum.
Düşmeyeceksin değil mi? Bak korkuyorum senden.
Bir ay böyle düzenli çıktım.
Şimdi zımba ve şeyler nereye gitsin?
Şeye gitmeden, sürekli yürüyordum. Her akşam yürüyor burada insanlar.
Nereye gitsin?
Ve e, keşfettim saat altı buçuk yedi gibi köpekler yok.
Hmm. Zımba ve bilmem neler.
Uyuyorlar. Sıcakta ikindi, ikindiyi kılıp çıkıyordum.
Nereye gitsin? Fotokopi.
Çok güzel oluyordu.
Fotokopim var şurada.
Onlarla anlaşmıştım.
Dur göstereyim.
Onlar uyuyana kadar gidiyordum eve.
Hmm. Fotokopi var burada. Benim güzel fotokopi.
Biz
Her şeyimi yapıyor. Her istediğim şeyi yapıyor.
Bilmiyor ya.
Neyse devam. Dur şunu şey yapayım.
ama yavrum bir şey yok bak bir tane A V M yakın bir tane ne olsun? İnsanların ya mesela
A V M yapmazlar buraya.
Yakınlaştırma yok mu? Yok muymuş lan bende?
ya tamam yapmazlar olsun. Şimdi bir şey lazım mesela.
Heh.
Bir tişört. Acil bir şey lazım sana. Ölsen bulamazsın. Yok.
Yani o taraflarda var artık da
Heh.
Nerede?
Görünüyor mu?
yani şeyde var yani öğrenci kesimi daha çok okula yakın ya.
Dur.
Ama orada da mağaza yok.
Şuraya yapayım. Görünüyor mu?
Ara sokakları açtılar.
Tamam, görünüyorum.
Öyle mi?
Tabii açtılar.
Şimdi şunlar çöpe.
Yani ben de mesela erkek tişörtleri var. Onları burayı nereye koyayım diyorum.
Burası çöp yeri.
İnternetten satayım diyorum. Var bir sürü aldım. Oldu işte hani yer açmayı falan düşünüyorlar.
Tamam. Şeyler burada. Çok çok acil lazım olan şeyler.
Ben bir daha Tamam, internetten ben ben paylaşırım işte burada biraz kalsın.
Bu. Bu, bu ve bu. Tamam.
Ay
Biraz burada.
Ya da bu çok lazım olmaz ya.
internette diyorum ya bak şey diyeceğim sana.
Şunu koyayım buraya.
E, mesela ben şey benim iş yerim şey bu ayakkabı tamiri üzerine bir dükkan açtılar.
Bunlar diğerler. Not defterim.
E, reklamları kendisi yapıyor. İşte video çekiyor.
Hmm.
Onları Instagram'da
Benim aklım yok. Ben yapıyorum.
Zımba, zımbalar.
Instagram'da ay şöyle videoları çekip mesela işte illa foto olması
Güzel.
Sulu boya.
gerekmiyor.
Ve sulu boyayı neden göstermedim? Çünkü ben bunu eskiden almıştım, haberin olsun.
Yani işte diyorum ya o şekilde bir
Eskiden almıştım ben bunu.
On kere söylüyorum.
müşteri potansiyelleri orada anlatamam sana ya.
Anladınız mı? Tamam şimdi.
Benim bak benim iş yerim takip eden çok yani söylüyor, sürekli var.
Şimdi acil olmayanlar, şu tahta kalemler. Paketini açtım bunların.
İzmir Kostüm S diye geçiyor.
Hepsinin paketini açtım.
İzmir Kostüm S. Yani birleşik Kostüm S.
E, lazım, lazım, çok acil lazım olmayan.
Ben sürekli videoyu çekiyorum işte şunu yaptım, bunu yaptım.
Tamam, bu olmaz.
Unutmazsam paylaşıyorum hikayede.
Çok çok acil lazım.
Sonra bunu öteki şeyden yapıyorum.
Olmaz. Şunların yerlerini değiştireyim.
Oradan paylaşıyorum. Ama benim için zaman kaybı. Yani ben çok
Kostüm üzerinden paylaşamaz.
Dur göstereyim.
Neyse.
Hı. Şimdi şunların, şu nerede olsun? Şu şurada.
Benim çok
Şimdi kafam karıştı lan. Ne yapacaktım ben?
Firmaları bu medya çalışıyor.
Şu, şöyle. Ne oldu lan ben?
Ayakkabı şeyleri böyle paylaşıyor.
Ya sen burada mıydın? Ben ne diyorum, niye sokamıyorum?
Müşterisi
Şu üçü de şu.
Ondan sonra bana da mesela aynı dünya ben hiç bilmediğim yerlerden işte
İşte yine şu bozuk bilmem ne. Şu da şurada olsun.
tanımadım.
Ama işte tam
Tamam mı? Şeyler, cetveller.
Şimdi sen beni yaşlı görüyorsun ama hayır çalıştığın gibi
Bunlar lazım olmaz mı? Şu lazım olur.
Kız ne yaşlı?
kimse çalışmaz ha.
O değil, ben yoruldum.
Tamam, bunları da
Ben çok eminim diyorsan çok ben oradan çeviren sensin yani.
şuraya koyayım işte. İşte. Neyse. Şimdi bunlar şurada kenarda olsun. Defterlerim burada.
İşte o dinlenmiyor.
Yazdım burada. <laughs> Hmm.
O benim en sevdiğim tarafı. Ama işin diğer kısmı.
Buraya makasım.
Biliyorum. İyi Ayten'le bir
Buraya.
Bir ara gel anlat.
arkadaş var, bilmiyorum.
Bunlar acil. Bu acil.
Yazamadım ya.
Bunlar hayatta acil olamaz.
Kalkın orada bir arkadaşım
Yanlışlıkla telefonu şöyle çektim de özür dilerim.
Sayfayı
Neyse. Bunları nereye koyalım? Yer yetmedi herhalde.
Şimdi Ayten'e iş alacak.
Sen sayfa
Ondan sonra
Şuraya mı koyalım? Ya bak açılmasın. He. He ezik he, sen açılmadın he. Ezik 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 he. Ezik he puşte. Neyse koydum.
Temmuz'da ki her gün bir şey yapıyorum aslında.
Şimdi daha ayarlanacak çok şey var.
Her gün bir şey yapıyorum.
Sen Sema'yı tanıyor musun?
Hmm.
Benim mimar kızı.
Hmm.
Ha? Ay, sen mimar şey tanıdın mı?
Burada Türkiye
Takibi aldın değil mi? Ben takip.
Burada Türkiye'ye görenler varsa abone olsun, like atsın. Hmm, Amerika'ya gören varsa boş geçsin. <laughs> Neyse, başka neler vardı?
Nerede?
Bu kadar mı yani? Ben shorts mu yapacağım? Tamam, ben bunları bayağı bir toparlayayım. Bu evi tamamen toparlayayım. Tamam, toparlayayım. Şuraya kedi evi yaptım.
Deniz neredesin?
Yukarıdayım anne.
Bana çok saklanmıyor. Şu biraz öğlen.
Şey,
Evet, orası sayfasını yapar.
dur şu kedi kedi şeyine şuraya koyalım. Şimdi terlikler yok, terlikler çıkartılmasın.
Tamam.
Cilalanmamış zaten. Cilalanmış mısın lan? Cilalanmışsın da.
O poşeti camdan
E, kıymık batmayacağından hiç emin değilim. Şunu nedense buraya koymuşum, oyun oynarken herhalde. Ya bak. Bir daha düş de göreyim. Bir daha düşersen kemiklerimi kırarım. Neyse ki düşersin bir daha kemiklerimi kırmayın. Burada yaparsan, burada düşersen hiçbir şey yapmayacağım.
Benim parayla bir işim yok. Baştan biliyorum.
Yani bu görünmezlik kalemin ışığı yok.
Yok, istemem öyle.
Işıksız.
Ya para kazanmayınca ne olur?
Hayır hayır. Ben ama e, yani hem de yok gitmem Ondan sonra
Ee, projem. Projem şurada bakın. Görüyor musunuz? Bundan bunu e, Karşıyaka'da sahilde yerde buldum. Selim abim böyle yüzükleri çok sever. Selim abime vereceğim bunu. Direkt Selim abim demeyeyim de anlamazsınız siz abimin adını.
aynen aynen.
Evet, şunları.
Bir şey öğrenmek adına.
Yüzü nereye koyayım süs olarak? Süs olarak şöyle kalsın bu. Bu görmüyor çok ama kör birazcık. Şey bu. Hı. F K eksiltici tamam. F K eksiltici şuraya koyayım. Bura, burası da bir gün benim yerim olacak. Yani genellikle burası, burayı da benim bilgisayar yerim olacak.
Parayı istemem.
Bilgisayarım olacak bir gün. Bu da benim yeni fotokopim ama bu bozuk maalesef. Bak şimdi çık çıkar gibi.
Ama bir şeyler yapmak şunu yapsam mutlu olurum.
He.
Ben o moddayım yani.
Az işte. Allah. Korktum lan. Neyse. Başka toparlanacak var mı? Annem de hiç garantiye almamış burayı.
Sana
Burayı yük yüksekteyiz abi biz. Bak bak.
beni kullanabilirsin.
Yüksekteyiz biz. Şu şeyleri annemin bilmem neylerine. Ya bak şimdi. Bir daha düş de göreyim.
Ama örgücü
Bunlar çöp. Ay çöp ol çöp değil bunlar. Annemin malzemeleri. Burayı ben bir gün temizlemiştim ama video çekemiştim. Orada da telefonum hep şarjdaydı. Ya zaten şu an çekiyorum. yirmi üç falan şarj işte. Neyse. Hmm.
Eee, mem, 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 mem.
Ben böyle şeyler
Bunlar normal. Bu dolabı çekemeyiz zaten.
Orada
Bir saniye kal öyle. Eee, bunlar neden getirilmiş ya?
Hiçbir şey yapamaz ama
Öf, bu neymiş böyle?
Ben bir şey yapamıyorum.
Ah, ah. Öf.
Birisi
Bak sakın düşeyim deme ha. Düşersen çok fena yaparım.
Aa,
Bir dakika arkadaşlar, birazcık uzun sürebilir bu. Of, zar zor yaptım. Neyse. Ee, ee, bunu da durdurmam lazım.
Pazarlaması yani
Ay, zor zor yaptım. Zar zor yaptım. Zor zor yaptım diyor. Buraya garantili değil çok. Burayı dolduracağım zaten. Biz burayı dolduracağız. Burada, burası boş olsa tamamen ne güzel oturduk bak. Şimdi
böyle insanlara ulaşmak
anılarım, anılarım ee,
yapacak.
en güzel yöntem e-ticaret.
İşte internet.
şey,
Ha ben
no, no, ne diyecektim lan?
Birkaç firmanın e, sadece medya bölümünü yapıyor.
Ha, iyi, çok mantıklı.
Hı hı. Şey, e,
Ne diyecektim? Bir dakika düşüneyim. Anılarım yaşadı ya. Hani anılarım hat, anılarımı hatırladım. Eski anılar. Vay be. Anı varmış. Şimdi şuraya garantili değil. Buraya, buraya garanti alalım. Annem doldurmuş maşallah her yeri. Burayı neredeyse depo yapacak. Şey olur ya, çöpte çöpleri bir yere dökerler, toprakla karıştırırlar.
Karşıyaka'dan çiçek
Onlar öyle büyüdü ki dağ gibi oldular. Annem de buraya böyle yapacak. Oradan giremeyeceğiz bak. Giremeyeceğiz, öyle yapacağını düşünüyorum. Yapmasını da istemiyorum. Ha, parfüm var. Kullanırım.
bunlar devam ediyor mu?
Hemen bakayım, heyecanlandım ha.
Ablacığım merhaba.
Neymiş? Allah, düşeyim deme.
Gelmiyordu zaten. Hani varsa da orada vardı.
Hmm.
Onları.
Bir dakika lan.
Lazım.
Mis gibi. Sıkayım şimdilik. He. Of, çok ağır kokuyormuş lan. Burnumu yaktı.
Ben gideyim. Buradaysa
Burnum şey kanamış gibi hissediyorum. Öyle bir ağır kokuyor ki.
hayır, dursun bunlar. Dün birisi geldi sordu.
Bir dakika lan.
Atlatacak mı?
Bir dakika. Bu böyle olmayacak. Bunu yeniden şey yapayım.
Görmüş.
Oh, tamam.
Köyden
Burayı tamamen boşalttım. Şuna da şey yapmam gerek yok.
zaten hani
Buraya kitapları falan koydum. Şimdi şunları da mı koysam? Tamam, başlayalım lan.
diyorum.
yedi yüz bilgi değil.
Koyamadım bir dakika.
Tamam öyle yaptım.
İyi olur teyze.
Heh, tamam. Oldu değil mi? Tamam.
Gel.
Bak. Ama e, şey de lazım.
Sen bunu sat bir tane daha.
Şunu şuraya.
Bak şunu alacaklar. Kesin onu ya da ötekini plastik olsun daha iyi olur. Alacaksan bir tane bunu al. Bir tane de bunu onu al.
Abe, aga be, eski resmim.
Onlar da hani maaş bekleyecek. Aynı ben
Göstereyim ben.
Ne oldu kendilerine abi?
Hadi.
Bir şey diyeyim mi? Neden gösteriyorum? Ben her şeye dikkatim dağıldı.
Sen bunu da al. Sadece bana yollamadı.
Hep dikkatim dağılıyor benim.
Bana yolladı.
Yok. Bugün bugün hiçbir gelmedi değil mi?
Yok hafta sonu, cumartesi günü. Adam maaş alınca cumartesi gibi cumartesi yapacak.
Eh, koydum şurada.
Tamam, bir tane değil ama.
Öteki de öteki de
Ha?
Heh, tamam.
şey arayacak.
Ya ben sen...
Beni arayacak. Ben de aramayacağım artık öyle. Zaten iş var orada. Benim güzel kullanacağım. Deniz.
Hı?
Sen şimdi eve mi gideceksin? Ne yapacaksın? Yemeğe yardım et kendine.
Neyse.
Burada mısın? Çıkacağım. Ne yapacağım?
Çıkacak mı?
Deniz gel, anneanneye geçiyoruz. Yemek. Bir hesapla kaç tane var, kaç tane eksik ona göre alırsın. Alacaksan al bunu.
Alayım
Onu al. Ötekiler kalsın da. Şimdi bir tanesi Süreyya'nın arkadaşı arayacaktı.
bu. Bir tane mi var?
Tamam arkadaşlar.
İki tane var. Başka yok.
Başka yok.
Yok yok başka yok.
Devam.
Ötekiler arabada zaten. Ben giderken uğradım aldım dedim. Şimdi o gün gittim apar topar lazım oldu fazladan. Hadi gel.
Tamam.
Yemek yapmaya gitmemiz lazım.
Oldu. Ya sen sigara mı içiyorsun? İçme şu sigarayı. Tamam. Bugünlük bu kadar yeter.
Bir şey paylaşma sakın, beklerim.
Ve görüşürüz.
Acele et.